Efendim Onur Bey?
Alo Nil. Bana bir kahve lütfen.
Hemen Onur Bey.
Nil, Onur odasında mı?
Evet, az önce geldi.
Yanında hiç kimse yok.
Yok Pelin Su Hanım.
Tamam, ben odasına geçiyorum.
Ne zaman arasam meşgul zaten.
Gel.
Seni daha iyi göreceğimi tahmin etmiştim.
Daha iyiyim.
Bu hiç belli olmuyor. Mutsuz ve yorgun görünüyorsun.
Biraz başım ağrıyor.
O zaman senin benim sihirli parmaklarıma ihtiyacın var.
Aa, hiç gerek yok Pelinsu.
Ha, inat etme, hadi. Hadi. Çok gerilmişsin. Biraz kafanı dağıtmaya ihtiyacım var. Bu akşam bir şeyler yapalım mı? Ne bileyim, eğleniriz, dans ederiz.
Gerçekten gerek yok Pelinsu. İhtiyacım olan tek şey uyku.
Aa, gelmedi mi kızlar hala ablanlar arka bahçeyi mi düzenliyor yavrum?
Aynen anneciğim, arka bahçeler hala.
Ben de o halde kızıma dedim şöyle güzel bir sevdiğinden açık çay yapayım. Birlikte karşılıklı içelim. Ne zamandır hasret kaldık.
Bir şey mi oldu anneciğim?
Ah güzel bebeğim. Güzel kızım. Ben seni ne kadar ihmal ettiğimi hatırladım annem. Oh, ne zamandır biz böyle kalmadık değil mi yavrum?
Anneciğim bunu hatırlamana sevindim tabii.
Oh. Ay bir de alınırmış, bir de gönül koyarmış. Ama niye? İşte ablanın evlilik derdi falan unutturdu bize her şeyi yavrum.
Vallahi anne onlar bu gidişle evlenemezler.
Ya öyle mi diyorsun?
Yani bilmem ki hani öyle lafın gelişi dedim. Hani sürekli hayatımızda aksilikler oluyor ya ondan.
Ah canım ama o aksilikler için kim var?
Yılların tecrübesiyle annen değil mi? Onların üstesinden gelmeyi biliriz hep beraber. Seninle açık açık konuşacağım bir tanem. Ablanı bu evlilik konusunda ben biraz böyle şey buluyorum. İsteksiz buluyorum. Ha, ne dersin sen?
Vallahi anneciğim benim bu konuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey bilmiyorum.
Tabii ki bilmiyorsun hayatım. Bilsen Onur'la ablanın ayrılmasını ister misin?
Yok tabii ki istemem.
İstemezsin değil mi yani bunlar ayrılsınlar?
Yok yani tabii ki ablam Onur eniştemden daha iyisini mi bulacak? Yeğenim de var ortada.
İşte zeka, zeka. Ablam böyle düşünmüyor ki. Çünkü ablan hani aptal demeyeyim ama aklını kullanmayı bilmiyor. Sen ne güzel kullanıyorsun yavrum aklını.
Yani ablam biraz saf.
Saf. Ağzımdan lafı aldın. O yüzden ne yapmamız lazım biliyor musun? Ya ablanın bu saflığına mani olmamız gerekiyor. Yani ortada dönen şeyleri biraz bir bilmemiz gerekiyor önlemek için.
Yani bana ispiyonculuk yap diyorsun anne ya. Yok artık daha neler.
Tatlım, haşa. Ben onu demek istemiyorum. Benim demek istediğim şu. Hayatım ortada çok ciddi bir şey söz konusu. Ablanın geleceği. Yani bunlar ayrılsınlar mı? Yani ablan tek başına mı büyütsün o çocuğu?
Bak anne tamam bir şeyler biliyorum. Ama sana anlattığımı ablam duyarsa beni mahveder.
Yemin ederim.
Doktor Onur'la eniştem kavga etti. Eniştem Doktor Onur'a yumruk attı.
Ne diyorsun? Öyle diyorsun. Kıskançlık değil mi? Hii, ah kıskançlık tabii.
Vallahi Onur eniştem ablamı inanılmaz şekilde kıskanıyor. Ama ablam hala Doktor Onur'u koruyor ya.
Hala bu durumda da mı korudu onu? Oğlan ne kadar kırılmıştır kim bilir, ne kadar üzülmüştür. Ah ben biliyorum, ben tahmin ettim. Tahmin ettim de ben kendi ellerimle aldım onu eve. Ben niye eve aldım onu?
Anneciğim sen nereden bileceksin ki? Vallahi bunu ablamın düşünmesi gerekiyordu.
Aynen. Ben ona 100 kere söyledim. Var bir şey işte, var bir şey diyorum. Çünkü anneler bilir, anneler hisseder.
Vallahi anne evet gündemdeki son olaylar bunlar.
Bunu düzeltmemiz lazım.
Ya anne sen nasıl düzelteceksin ki? Onur eniştem asla ablamı aramaz. Ablamın bir şekilde adım atması lazım.
Hallettim.
Ne oldu?
Işık hızıyla çalışıyor. <laughs> Hallettim.
Ne?
<laughs> Hadi, hadi, hadi.
Bütün eşyalarım Onur'un evinde. Vallahi kaç gündür aynı ayakkabıyı giyiyorum ya. Benim o eşyaları almam lazım artık.
Ay ablacığım nereden bilelim evlenip oraya yerleşeceksin diye düşünüyorduk.
Aslında saat geç olmadan gitsem hem Onur'la falan da karşılaşmam çok iyi olur.
İyi o zaman ben de seninle geleyim mi? Ha?
Vallahi gel, çok iyi olur.
İyi hadi.
Al çantam burada.
Anne, biz çıkıyoruz.
Nereye?
Onurlara. Ya birkaç eşya alacağım. Hiç kıyafetim kalmadı.
Kızım senin orada olman gerekmiyor mu aslında?
Annem durumumu biliyorsun.
Tamam, haberleri var mı gideceğinizden?
Yok, çıkınca arayacağız biz. Mutlaka evde birileri vardır.
Hey tamam, selam söyleyin bari.
Aleykümselam, hadi kolay gelsin.
Söyleriz anneciğim, söyleriz.
Hadi hadi bay bay. Hiç laf da söylenmiyor.
Gel.
Onur Bey size gelmiş.
Bana mı?
Hı hı.
Tamam, getir lütfen. Sağ ol.
Ben duygularımı kolay dile getirebilen biri değilim. Umarım bu hediye sana olan duygularımı anlamanı sağlar. Ayrıca dün yaşananlar için de çok üzgünüm. O şekilde davranmamalıydım. Senden özür dilerim. Bu hediyeden ve nottan bahsedip beni utandırmazsan sevinirim.
Tabii. Lale'nin kokusu.
Öyle merak ediyorum ki Onur ne yapacak?
Ay anne ne yapsın? Ablam arayıp görüşmek isteyecek. Ama o parfüm fikrin var ya efsaneydi.
<laughs> Kızım, biz gençken babanla birlikte böyle mektuplaşıyorduk. Mail yoktu. O zaman daha hiç bulunmamış mail falan. Çünkü ne oluyor? Mektupta emek var, tamam mı? Sevgi var, ne bileyim romantizm var. Mail atıyorlar, tık gönderiyor, tık tık getiriyor. Bir şey yok. İşte o zaman ben değil, bazı kadınlar böyle genç kızlar şey yapardı. Mektuplara böyle kendi parfümlerini sıkarlardı falan.
Senin babama yazdığın mektupların altına döktüğün gibi yani.
Ama hiç de senden kaçmaz, ne olacak? Benimki yanlışlıkla kolum çarpıyordu, düşüyordu, dökülüyordu.
Aman, aman annem ya. Anlat işte ne olacak? Güzel şeyler bunlar.
Hayır efendim. Güzel şey kalıcı olan şeydir, tamam mı? Eğer bitip gittiyse, ortada hiçbir şey yoksa güzel değildir.
Ama boş ver bunları. Umarım planımız iyi gider de barışırlar bunlar.
Ay anne en azından Onur eniştemin sinirinin geçeceğine eminim ben.
İnşallah.
Yalnız o mektubun sonuna iliştirdiğin not neydi öyle?
<laughs> Çünkü Onur çok romantik bir çocuk. Ablanı utandırmak istemez o.
Ay anne inşallah yanılmayız. Eğer ablam anlarsa var ya.
Yer bizi.
Yer hem de çiğ çiğ yer.
Mahveder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.